Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün pazardı ve oy kullanmaya gittik. Sonrasında da kayınvalidemlere geçtik. Görümcemler geldi. Çoluk çocuk, cömbüş <laughs> böyle güzel bir iki gün geçirdik. Şimdi ben gitmeden önce siparişler vermiştim. Beraber kargoları açalım. Çünkü ben de merak ediyorum, gelmişler. Ben oradayken hep kargocular aradı. Abla işte kargolarınızı getirdik falan filan diye. Bir de abla diyorlar ama neyse artık. Şöyle bunları bugün ben aldım. A101'den. Bu bıçakları çok seviyorum. Böyle saplarının ince olması da çok güzel oluyor. O yüzden iki tane şöyle Rok'un bıçağını aldım. Umarım iyi çıkarlar. Çünkü daha önce bunun renklisini kullanıyordum. Buraları boyalı olunca onlar bir zaman sonra böyle sıyrılıyor. Dedim ki böyle düz olanından alayım. Bir de tırtıklı da değil. Şeyi de düz. Böyle iki tane bıçak aldım. O büyük bıçakları da kaldırmayı düşünüyorum. Çünkü hiç kullanamıyorum. Sonrasında güya bunlara makas getirecektim. Unutmuşum. Neyse. Kayınvalidem bir sürü şey gönderdi. Çiçek falan da getirdim. Onları da gösteririm size. Şöyle internetten cam pipet siparişi verdim. Hemen açayım size. Vallahi bugün A101'de daha ucuza gördüm. Sonra da pişman oldum aldığıma. Neyse artık yani yapacak bir şey yok. 10 lira falan oynuyordu. Öyle çok ahım şahım rakam değil ama A101'e de gelmiş. Nasıl olduklarını bilmiyorum. Bakalım. Böyle yazın limonata falan yaparsak böyle güzel bir şekilde olur diye <laughs> düşündüm. Ne güzel olur diyeceksiniz. Yani böyle ayrı farklı durur diye. Bakalım. Paketlemesi güzel. Ama A101'de bugün ucuza görünce üzüldüm yani. Üzülmedim diye şimdi yalan söyleyemeyeceğim. Şuradaki bıçakları açabilir miyim acaba? Bunlarla kessem. Şöyle yırtsam burayı. Kurtardık bıçağı. Aynen. Şöyle yapalım. <laughs> En iyisi. Ha gayret açacağım. Ya bunları açıp hazırlıyordum önceden. Unuttum gene. Videonun başına oturdum. Merak ettiğim için hemen dedim olsun. Bu arada eve yeni geldik. Saat 9'a geliyor. Çay demledik hemen. Biz böyle bir yerden gelirken karnımızı <laughs> doyuruyorsak gelir gelmez hemen çay demliyoruz. Nilhan sesini de duyuyorsunuzdur. Büyük ihtimal babasına <laughs> bağırıyor. Ay, açamadım. Açacağım ama. Hah. Allah öyle paketlemişler ki kırılması mümkün değil diye düşünüyorum. Şimdi ben düşürüp kırıyormuşum. Bakalım.
Şöyleymiş cam pipetler. Altılı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam 33'e mi aldım? Böyle bir şeydi herhalde. Ama A101'de 20 liraymış. Aklınızda olsun. Yine aynı buna benziyordu. Eğimliydi böyle ucu. Bakalım. Ben bunları inşallah düşürüp kırmam. Bu birinci paketim. Şu nasıl? Bıçakla hemen açıyorum. <clears throat> Bu da havlu peçetelik. Demonte göndermişler. Şu şekilde olacak. Şöyle. Şöyle <laughs> çekeyim bari. Bunu da havlu peçeteliğim sürekli böyle ortada geziyordu. En azından bir yere sabitlerim diye düşündüm. Benim bir tane bank şeklinde vardı ama bu evde o bankı takacak bir duvar olmadığı için, karşı tezgah hep cam olduğu için takamadım. O yüzden şöyle bir, bunu buradan herhalde şey yapacağız. Şöyle yer yapmışlar. Sonrasında bunu da böyle monteleyeceğiz. İyi, beklediğimden daha iyi geldi. Bu da yanlış hatırlamıyorsam 40 liraydı galiba. Fiyatları da söylüyorum ki hani almak isteyen olursa hoşuna gidip de aşağıya açıklamalara link bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Sonra bir de o cam pipetlere uyumlu bardak aldım. İnşallah olacak. Şu English Home'dan bir bardak almıştım ya, hepsi kırık gelmişti. 6-7 bardak almıştım. 4'ü kırıktı, 3'ü sağlamdı. 3'ü de en çirkin modelleri yani, böyle hani aman evde olsun dediğim bardaklarda hepsini geri göndermiştim. Yani English Home bile bu kadar özenli sarmıyor bardaklarını. Oo, <laughs> bakar mısınız? Hadi bismillah, açıyorum açıyorum. Bayağı 5 metre var herhalde. İnşallah kırık yoktur. Bu da şöyle Pinterest bardaklardan. Camı iyi. Şöyle baktım bir şey var gibi geldi de. Nemli gibi de böyle bir değişik. Bunları yıkarım bir kullanırım. Şöyle altılı bardak aldım. Bunların tanesi çok uygundu, 23 liraydı. Şimdi ben hepsini videodan sonra kontrol edeceğim. Bir de ne aldım? Son olarak da. Ben almadım daha doğrusu. Nihan'a babaannesi Barbie bebek seviyor diye Barbie bebek almış. Bir tane de böyle başka bir şey almış. Şöyle bir Barbie'den vardı. Bir tane daha olunca Nilhan çok sevindi. Nilhan'ınki biraz böyle ellerini falan ısırdığı için eskimişti. Şöyle bir Barbie bebek almış. Bir de Şöyle bir oyun seti almış. Bunun da bebeği vardı. Nilhan istediği için onu orada çıkarttık. Eğer bunu açsaydık dağılırdı, bir daha toplayamazdık. Şimdi bunları Nilhan'a göstereyim. O da onlarla oynasın. Bu arada getirdiğim çiçekleri falan da göstereceğim inşallah bugün içinde. Ama yalnız ilk önce mazotumu almam lazım. Yani çay içmem lazım. Böyle şunları da hatta makineye mi koysam ne yapsam. Bunlar da ortadan kalksın. Geçen gün de burada bir video çekmiştim. Gratis alışverişimi. Sonra bütün malzemeler burada <laughs> duruyordu. Kaç gün sonra buradan götürdüm. Oradan oturma odasına geçti falan. Bugün böyle burayı dağıtmadan şey yapmak istiyorum. Hatta şu Barbie'yi yine kenara kaldırayım ben. Evet, kenara kaldırayım ki hemen açıp bunu mahvetmesin. Diğer oyuncaklarıyla oynayabilir. Çünkü aynısından var. Günaydın, mis gibi cıvıl cıvıl bir sabahtan hepinize merhaba. Şimdi dün akşam size bunları göstereceğimi söylemiştim. Fakat erkenden uyudum. Çünkü bir gece önce seçimi falan böyle takip ettiğim için çok uykusuz kalmıştım. Ondan sonra da dün yine aynı şekilde misafirlikte olduğum için uyuyamadım. Aksi gibi yolda da uyuyamadım. Sadece bir 5 dakika böyle kestirir gibi olmuşum. Onda da önümüze bir kamyon çıktı. Hakan fren yapınca sıçrayarak uyandım. O yüzden <laughs> o işte olmadı yani, anlayacağınız. Eve geldim. Hayatıma hiç uyumadığım kadar erken 11.30'da uyudum herhalde. Çok nadirdir yani. Çünkü ben genellikle geç uyuyorum. En geç demeyeyim, en erken uyuduğumda 12-1'dir. Şimdi benim domates salçam bitmişti. Ay, saç yapışmış üstüne. Ay, açamıyorum. <laughs> Heh. Şöyle bir domates salçası. Bu arkadaşlar Gaziantep'ten geliyor. Gerçekten çok lezzetli bir salça. Biber salçam oldukça fazlaydı ama domates salçam azdı. Kayınvalidem ondan gönderdi. Şöyle ben çok fazla turşu yemiyorum ama arada bir böyle canım isteyince yiyorum. Bir kavanoz da bize turşu göndermiş. Hakan böyle genellikle bunları bitiriyor. Sonra hazır almaya başlıyor. Sonra şuradaki çiçeklerimi görüyor musunuz? Çok güzeller. Şurada şöyle bir yılan kaktüs. Bir de benim sevdiğim sukulentten var. Bir de buna bayıldım. Bu galiba bendekinden şöyle kaynana dili olması lazım. Ya da başka bir türü de olabilir ama bendekine çok benziyor. Çok büyümüş. Şurada şöyle bir tane kulağı kopmuş. Onu da hemen buraya diktim. Bunlara bir yer bulacağım bugün. Bunları yerleştireceğim. İş planımı yaptım. Yalnız öncelikle kahvaltımı yapmak istiyorum. Saat şu an 9.30. Nilhan 8.30'da gitti. Ben bugün 7'de uyandım bir. Daha doğrusu 6.30'tu.
Sonra 7, sonra 7.30, 8 derken bu saat oldu. Şimdi Hakan da kahvaltı yaptı, atıştırıp gitti. Onların artık kampları başlamış, sınava az kaldığı için. O yüzden ders programları biraz daha hafiflemiş. Şimdi ben de kahvaltımı yapayım. Bir salon var aklımda. Sizinle beraber orayı düzenleyelim. Sonrasında başka planlarım da var da hangi birini <laughs> yapacaksam. Neyse, nasıl ilerlerse deyip deyip yapamayabiliyorum çünkü. Bu arada peçeteliği de taktım, onu da göstereyim. Bu da ahşap peçetelik. Demonte'ydi hatırlarsınız. Ben bunu dün tornavidayla taktım. Hatta son kalan kısmını sıkamamıştım. Onu da Hakan'a sıktırdım. Görüntüsü bu şekilde böyle. Burayla da böyle çok uyum sağladı. Tabii burada durur mu bilmiyorum ama şöyle bir peçetelik. Bu rulo da olduğundan büyük olduğu için biraz daha böyle şey. Bu arada sesimi duyuyorsunuz. Seçim gecesi boğazım çok ağrıdı. Öyle böyle değil. Üşüttüm herhalde dedim ama sanmıyorum. Dün akşam da ağzımın içi kaşındı. Artık polenler yavaş yavaş evin içine de giriyor. Dışarıda uçarken görüyordum, pek etkilenmiyordum ama artık cam kapı açık. Yani yaza tam olarak giremesek de böyle bir yaz başlangıcı oldu. Tam bahar gibi şu an mevsim biliyorsunuz. Aslında yaza geçiş yapmamız lazım ama bu zamanlarda hep çok sıcak olurdu. Neyse, dün akşam ağzım kaşındı ve burnum kaşınıyor. Sabahtan beri de hapşırıyorum. Büyük ihtimal alerjim başladı. Neyse, bu sene geç oldu biraz ama <laughs> yine oldu. Böyle bu alerjiden de bir türlü kurtulamadık. Yaklaşık bir 17 yaşından beri çeksem 15 sene falan olmuş yani. 15 senedir bu şeyi çekiyorum. Alışık olduğum için de çok fazla beni etkilemiyor. Şimdi dediğim gibi göstereceklerimi gösterdim. Bir de şurada şöyle, şu an görünüyor mu bilmiyorum ama tuvalet kağıdımız bitmişti. Tuvalet kağıdı aldım. O zaman ben kahvaltımı yapayım. Şöyle gücümü toplayayım, enerjimi toplayayım. Bugün biraz diyorum ya, salonda işimiz var. Hem orası temizlensin, ben orayı böyle bir şeyler açtıkça dağıtıyorum. Hem de bir şekil değişikliği yapmak istiyorum. Çünkü evde böyle şekil değişiklikleri olunca gerçekten çok iyi hissediyorum kendimi. Bir de onları yapalım, hem orada temizliği de aradan çıksın. Bu arada eve gitmeden önce silip süpürmüştüm. Ev temiz. Yani genel olarak temiz. Makineyi çalıştıracağım, bulaşık makinesini. Çamaşırları da gitmeden yıkamıştım. Çamaşır işim de yok. O yüzden rahatım. Ben kahvaltıya gidiyorum. Çok açım. Bu şekilde kahvaltımı hazırladım. 2 tane yumurta haşladım. Bol biber, gördüğünüz gibi kaşar, peynir, zeytin. Ondan sonra telefon tutucumu getirdim. Çünkü kahvaltı yaparken böyle sevdiğim kanalları izlemeyi seviyorum yani. O yüzden kahvaltıma eşlik ediyorlar. Yeşil çayım da burada. Birkaç dilim ekmek de Tost makinesinin içinde. Onlar da soğumasın diye orada bırakacağım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde kahvaltımı yapayım. Saat tam 9.57, yani 10. 10'da kahvaltıya oturmuş oluyorum genelde. En geç de böyle uyandığım zamanlar 10.30. Eğer uyanmıyorsam da 12.30 gibi yapıyorum. O zaman düzenim bayağı bir şaşıyor. Neyse şimdi bana afiyet olsun. Ben bunları yiyeyim. Sonra görüşelim. Evet, geldim salona, kahvaltımı yaptım. Sonra videolarımı izledim. Şimdi yerde dün akşam açtığım paketler var. İlk onları kaldırmakla işe başlayacağım. Bir de buranın camını açacağım. Daha önce yani YouTube'a ilk başladığım evde salonun kapısı yoktu. Ve salonun kapısı olmadığı için de sürekli yemek kokuları salona gidiyordu. Bu mobilyalar ondan sonra böyle kötü kokmaya başladı. Onun dışında önceden ne zaman salonun kapısını açsam böyle yeni mobilya kokusu olur ya mobilyacılarda. Aynı o şekilde. Ay boğazım çok kötü. <coughs> Ağrımıyor ama bir doluluk var. O kokudan olurdu yani. O yüzden böyle burayı ne zaman kapalı tutsam böyle kapıyı açtığım zaman kötü bir koku oluyordu. Geçen gün buraya böyle bambu çubuklu oda parfümü koydum. Şimdi mis gibi o kokuyor. Sonunda böyle o kokudan kurtulmuş olduk. Şimdi o zaman lafı çok uzatmayacağım. Çok fazla bir şey de yapamayacağım. Çünkü şöyle iki tarafta da karşılıklı kolonlar var. O yüzden de böyle çok fazla bir şey yapma imkanım olmuyor. Sadece konsolu o masanın arkasından çıkaracağım. En başta da söylemiştim. Ben konsolu masanın arkasında sevmiyorum. Bunun sebebi de oradan bir şey almaya çalıştığım zaman beni çok zorluyor. O yüzden sevmiyorum. Şimdi masayı ben o tarafa doğru ittireceğim. Ondan sonra konsolu şu duvara alırım. Çünkü buradaki kolon biraz daha dışarı çıkmış durumda. Şöyle alsam bu sefer de çok şey dışında olacak. Hani alan dışında olacak.
Evet, buranın işi bitti. Şöyle planlamıştım. Yine kitap defteri oradan şu şekilde oldu. Yeri de şimdi sildim, çıktım. Biraz da böyle kullanalım bakalım. Böyle sanki daha iyi oldu gibi, daha samimi oldu gibi geldi. Bu arada Tyson miyavlıyor. Bir ona bakayım, balkondaydı. Şimdi geldim, kendime bir kahve suyu koydum. Evet, kamyon da geçtiğine göre zaten sesim çıkmıyor. Şimdi Nescafe suyu koydum kendime. Bir tane kargo geldi. Bu büyük ihtimal Dilan Polat'ın ürünlerinden almıştım. Büyük ihtimal onlar diye düşünüyorum. Her yer bugün poşet oldu. Kiler de doldu. Orada böyle, evet, onlar gelmiş galiba. Bunları ben çok merak ediyordum. Bir denemek istedim. 3 al 2 öde kampanyası vardı. O yüzden biraz uygunluğa geldi. Bir dakika, hemen döndürüyorum. Hah, tamamdır. Şöyle bir bu onarıcı bakım kremi olması lazım. Maderice aldım. Ondan sonra şöyle beyazlatıcı bir krem aldım. Bir de şöyle saç için saç bakım sütü aldım. En çok bunu merak ediyorum. Hem kokusu çok güzel diyorlar hem de saçlara gerçekten iyi geliyormuş. Zaten kullandıkça da yorumlarımı sizinle paylaşırım. Eğer memnun kalırsam da bu ürünlerle yoluma <laughs> devam etmeyi düşünüyorum açıkçası. Şöyle, çünkü genel olarak kremlerimi bitirmek üzereyim. O yüzden bir yeni krem arayışına girmiştim. Geçen senelerde Sinoz'un leke kremini almıştım. İnanın hiç memnun kalmadım. Yani benim şöyle minik minik güneş lekelerim var. Onları bile geçirmedi. O yüzden böyle hani bunlara yöneldim, çok övülüyor diye. Bakalım, inşallah ben de memnun kalırım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi kahvemi içeceğim, videomu düzenleyeceğim. Akşama size bu videoyu yetiştireceğim. Sonradan da artık bir şeyler yaparım diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.